Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Photoshop dersinin ikinci bölümündeyiz. Uzun zamandır da video gelmiyordu, bunun farkındayım. Çünkü çekecek konu bulamıyordum arkadaşlar. Ben de Photoshop dersleri çekeyim dedim. Çünkü kanalda zaten bir tane video var. Yani Photoshop dersleri videosu. Ben de ikincisini çekeyim dedim. Bugün konumuz arkadaşlar, saç rengi nasıl değiştirilir. Bu arada neyi size öğretsem, yani bana bir konu söyleyin ki onu çekeyim. Çünkü şu an konu bulamıyorum ve video çekmem de zorlaşıyor. Neyse, biz hemen konumuza geçelim. Yine Photoshop CS6 üzerinden yapacağız. Şimdi buradan File gelip Open diyoruz ve ben internetten bir tane resim bulmuştum. Şöyle. Gördüğünüz üzere. Şunu biraz büyütelim böyle. Bunun üzerinde bu saç rengini değiştireceğiz arkadaşlar. Bayağı kaydı. Ha, böyle iyi. Şimdi arkadaşlar şu sağ en köşede, yani sağ alt kenarda gördüğünüz bir saat var. Onların üstünde böyle küçük ikonlar var. En ortada böyle yuvarlağımsı bir şey var. Ona tıklıyoruz. Ve buradan işte ben onu söyleyemiyorum ama Türkçe olarak dolgunluk olarak yazması lazım. Ona tıklıyoruz. Ve buradan ne renk olmasını istiyorsunuz mesela. Ben biraz sarı yapayım. Tam sarı ayarlayabilecek miyim? O zaman kızılımsı yapalım. Evet, böyle güzel. Şimdi burada yine aynı şeyi yapıyorum. Evet, şimdi de arkadaşlar şunu kapatalım. Şurada gördüğünüz gibi resmimiz var. Nasıl desem, mouse'un imleci gözükmüyor, videoda bakmıştım. Çünkü sağ kenarda şöyle bir resmimiz gözüküyor, background diye. Onun üstünde de böyle beyaz bir ekran var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar birkaç kere ve karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Siz buradan ortadaki color range'e tıklıyorsunuz. Onun Türkçe'de ters çeviri olarak yazması lazım diye biliyorum ama yanlış da olabilir. Ona tıklıyoruz arkadaşlar ve ok diyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere eski haline döndü şu an. Peki rengi nasıl değiştireceğiz derseniz arkadaşlar, şunu da kapatalım. Şuradaki boyalardan en üsttekinin beyaz olması lazım kesinlikle. Onun altındakinin de siyah olması lazım. Sonra buradan kalem seçiyoruz. Boyut böyle güzel ama birazcık daha büyütebiliriz. Şöyle yapsak. Birazcık daha küçültelim. Tamam, böyle güzel arkadaşlar ve boyamaya başlayınca gördüğünüz üzere en başta seçtiğimiz renk olmaya başlıyor. Kızılımsı böyle. Siz daha gerçek renkler yapabilirsiniz. Sarı gibi, siyah gibi. Şöyle. Baya gerçekçi oldu, bildiğiniz <laughs> saç boyama reklamları gibi. Neyse. Şöyle. Tamamdır. Zaten oldu. Şuraları da birazcık yapalım. Bu da göz rengi değiştirme gibi kolaydı bu da arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz üzere kızılımsı oldu arkadaşlar. Zaten başka renk yaparak da değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi bu videodan da bu kadar arkadaşlar. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.